Rapor tutma işini ihmal ettim. Konsey üyeleri bu raporları istemeden hemen hazırlayayım bari. Evet, yazıyor musun?
Yazıyorum Yüce Kulina.
Nerede kalmıştık? Hah. Bugün 3. oyuncak haftasında düzeni bozan hiçbir şey olmadı. Şoker de son günlerde oldukça uysal.
Sen öyle zannet.
Günlerimiz sakin, neşe, mutluluk içinde geçiyor.
Kapıda biri var, kapıda biri var. Kalk!
Aptal kuş.
Sen kapı mı dinliyorsun bakayım?
Ne münasebet canım. Ben şimdi geldim.
Ne istiyorsun?
Kendimi çok yalnız hissediyorum. Luna'nın gitmesi bana çok dokundu.
Luna'yı ben de çok özlüyorum ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok. O özgür ruhlu bir peri. Hem belki böylesi daha iyi oldu. Eğer burada kalsaydı kim bilir onu nasıl ayartacaktın.
Ne var? Luna ile beraber yaşamak istemem suç mu yani? Herkes sevdiğiyle beraber olmalı bence.
Ay kapat çeneni Şoker.
Nedenmiş? Örneğin sen müdürle burada yaşamak istemez miydin?
Ay hiç fena olmazdı. Ay çekil git şuradan. Kafamı karıştırma, yapacak işlerim var benim.
İyi tamam. Seninle de dertleşilmiyor zaten. Heh.
Hah, seninle çok dertleşiliyor. Şunu söylediğine de bak. Müdürle burada yaşamakmış. Ay aslında çok güzel olurdu ama.
Boş hayaller bunlar Kulina.
İyi ki söyledin realist kuş.
Herhalde.
Ay nerede kalmıştık? Müdür bey buraya geldi.
Müdür bey buraya mı geldi?
Ne oldu? Ay bu Şoker aklımı karıştırdı benim.
Heh. Gerçekleri söylüyorum ama bir türlü yaranamıyorum. Kendisi canı ne isterse yapıyor. Ben bir şey yapmak istemeye kalktım mı da hemen yasak oluyor. Ya bıktım ben buradaki çifte standarttan canım.
Ne o Şoker? Ne söyleniyorsun kendi kendine?
Canım çok sıkkın Gorfo. O yüzden söyleniyorum.
Ha? Senin için yapabileceğim bir şey var mı Şoker?
Var. Beni rahat bırakabilirsin.
Neden bana böyle davranıyorsun Şoker? Bu koskoca oyuncaklar dünyasında seni gerçekten seven bir tek ben varım oysa.
Benim de canımı en çok bu sıkıyor ya.
Ha?
Saçma sapan bir çizgi karakterden başka bir dostum yok. Luna da gitti. Of, yapayalnızım.
Ha?
Ondan sonra da neden kötü olduğumu sorup duruyorlar. Olurum tabii.
Ah!
Hiç olmazsa kötülük yaptığım zaman canımın sıkıntısı geçiyor, eğleniyorum.
Ah! Ben de kötü olabilirim Şoker. Böylece seni eğlendirebilirim.
Saçmalama Gorfo. Sen kim, kötü olmak kim? Hem bu komik halinde nasıl kötü olabilirsin ki?
Göreceksin Şoker. Bundan sonra sana layık bir arkadaş olacağım. Herkes bana yedi bela Gorfo diyecek.
Yedi bela Gorfo'ymuş. Çekil şuradan.
Ay!
Sersem malum. Heh.
Görürsün Şoker, görürsün.
Değişik bir şey yapmak istiyorum. Yaratıcılığımı konuşturmalıyım.
Bir dakika. Ne diye hep kötü düşünüyorum ki? Bu sefer çok büyük bir iyilik yapıp Kulina'yı şaşırtayım. Hah. Hah. Güzel. Ne yapsam? Ne yapsam? Mavi ormandan çiçek mi toplasam? Yoksa Kulina için bir beste mi yapsam?
Elim kolum bağlandı, yüzüm gülmedi ağladı, ciğerlerim dağlandı, sana gelen yollar kapandı. Ah Kulina, ömrüm keder içinde, gülmek istedim gönlümce, ama ne çare hayat, kalmadı artık rahat. Ah Kulina, ah. Geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulina'yı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını. Geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulina'yı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını.
Saçını, saçını.
Saçını, saçını.
Hah, yo yo. Bestecilik günlerim çok gerilerde kaldı. Hah, en iyisi Kulina'nın bir dileğini gerçekleştirmeli. Ah, en çok istediği şeyi. Buldum. Müdürcüğü buraya gelsin. Ah, İyi de nasıl olacak bu? Ah, bu işin çözümü mutlaka kütüphanede vardır. Ah, evet. Dünyadan birinin oyuncaklar dünyasına getirilmesi. Ah, bunu Kulina hemen yapabilir ama ben nasıl yapacağımı bilmiyorum ki. Uf. Acaba becerebilecek miyim? Eğer becerebilirsem Kulina sevinçten deliye dönecek. Ah. Ah. Sanırım bu işime yarayabilir. Sihirle dünyaya gidiş gelişler. Evet, bakalım ne varmış bu bölümde. Oyuncaklar dünyasında yaşayan birinden alınacak saç hazırlanacak iksirde kullanılır. Bu kişinin dünyaya gidebilen birisi olması gerekir. Bekle Kulina, sana harika bir sürprizim var. Neydi? Merhaba.
Ah. Ah. <laughs> Ay Şoker ne alemsin. Bu ne kıyafet ayol?
Kulina, son günlerde senin görüntünle ilgili beğenmediğim şeyler var.
Bu konuda sana yardım etmek için geldim.
Ne? Kötü mü görünüyorum? Ama bu nasıl olur? Ben her zaman kendime özen gösteririm. Aa. Ay. Çabuk bana doğruyu söyle Şoker. Çirkin mi görünüyorum yoksa?
Sakin ol. O kadar da kötü değil. Daha doğrusu düzeltilemeyecek bir durum değil. Saçın. Sorun saçlarında.
Aa, saçımda mı?
Saçlarını çok demode tarıyorsun Kulina.
Ay ciddi misin? İşte şimdi yıkıldım. Dalga geçmiyorsun değil mi Şoker?
Bakma Kulina. Seni arada bir üzsem de sonuçta sen bizim başperimizsin. Güzel görünmeni herkesten daha çok isterim. O yüzden seni bu kötü görüntünden kurtarmaya karar verdim. Dünyada dolanırken çok güzel modeller gördüm. Şimdi onlardan birini sana uygulayacağım.
Ay çok teşekkür ederim Şoker. Çok çok iyisin. Ay. Bana bak Şoker. Beni maymuna çevirmeyeceğinden eminsin değil mi?
Hiç öyle şey olur mu? Bana güven Kulina. Bu saç modeli seni son derece genç ve güzel gösterecek.
Ay gerçekten mi?
Tabii ki. Kendini benim sihirli ellerime bırak Kulina. Gerisini merak etme.
Ah, çok teşekkür ederim. Ay. Oh, çok heyecanlıyım.
3, 5, 8, 7, 28, 31, 78, 100, 16, 39, 14, 98.
Gördüm sizi. Kırmızı başlıklı kız. Çıksana oradan. Pomponlar. Gördüm sizi. Çıkın hadi. Çiçek kız çıksana. Gördüm seni korsan.
Ya olamaz.
Sen de şu ağacın arkasındasın. Kurşun asker sen de çık bakalım. <laughs> Hepinizi yakaladım.
Neden oyunumuzu bozuyorsun Gorfo?
Bıktım sizin aptal oyunlarınızdan. Yapacak başka bir şeyiniz yok mu sizin?
Neler diyorsun Gorfo?
Hepiniz çok sıkıcısınız.
Ben bu lafları bir yerden hatırlıyorum.
Yok canım, nereden hatırlayacaksın ki?
Şoker'in lafları bunlar.
Şoker'in mi? Hiç de değil. Benim düşüncelerim bunlar. Bundan sonra böyle işinize gelirse.
Yeter artık. Bizi rahat bırak.
Ha?
Yoksa seni Kulina'ya şikayet ederiz.
Kime isterseniz şikayet edin. Yedi bela Gorfo'yum ben. Kimseden korkum yok. Artık burada sadece benim sözüm geçecek, tamam mı? Sadece benim sözüm geçecek.
Aklını kaçırmış olmalı.
Şoker'e özeniyor. Bir bu eksikti.
Hı hı.
Ay çok merak ediyorum. Ay nasıl oldu Şoker? Hemen bir aynaya ihtiyacım var.
Hiç fena değil. Ay bravo yani Şoker. Bambaşka bir tipe bürünmüşsün. <laughs>
Ben sana söylemiştim Kulina. Hadi iyi günlerde kullan. Saatler olsun.
Güle güle. Bu Şoker de bazen canımı sıkıyor ama böyle küçük sürprizlerle gönlümü almasını da çok iyi biliyor.
Yüce Kulina, şu go...
Ay ne var çocuklar, yine ne oldu? Yine ne oldu?
Yüce Kulina, saçın çok feci görünüyor.
Ay yeni bir model bu, Şoker yaptı.
Şoker'in bunu yapmasına nasıl izin verdiniz?
Ay yapmayın çocuklar, korkutuyorsunuz beni. Gayet güzel görünüyordu. Bir dakika, şüphelendim şimdi. Aa! Ah! Ah! Şoker, bunu bana nasıl yaparsın? Çabuk bana Şoker'i bulun. Çabuk, koşun çabuk. Ah, ah! Şoker, öldüreceğim seni, öldüreceğim. Şoker!
Hah, evet. Biraz da şundan koyalım. Evet. Şimdi de Kulina'nın saçından bir tutam attık mı? <laughs> Bakalım sana yapacağım sürprizi beğenecek misin Kulina? <laughs>
Şoker, Kulina sana çok kızgın. Her yerde seni arıyor.
Aman iyi. O da şakadan hiç anlamıyor. <laughs>
Ay inanamıyorum böyle o saçla ya. Ya o saçla dünyaya gitseydim. Ay müdürcüğüme rezil olurdum vallahi. Şoker, seni bir elime geçireyim. Bunun hesabını soracağım senden. Bulamadın mı hala Şoker'i?
En son kütüphanedeydi. Sizin onu çağırdığınızı söyledim ama gelmedi mi?
Gelmedi Hınzır. Ay kesinlikle dünyaya kaçmıştır. Yine bir işler çeviriyor ama yakında kokusu çıkar nasılsa. Ay tamam artık sen gidebilirsin.
Yüce Kulina, Gorfo çok garip davranıyor. Sürekli bizi rahatsız ediyor. Aklınca bize kötü davranmaya çalışıyor. Onunla bir konuşamaz mısınız?
Ay bir o eksikti. Tamam, neymiş derdi öğrenelim bakalım hadi.
Bundan sonra benim sözüm geçecek burada. Duydunuz mu beni? Yoksa hiç acımam, fena yaparım. Şoker neyse ben de oyum artık. Ona göstereceğiniz saygıyı bana da göstereceksiniz. Duydunuz mu beni? Kime diyorum? <laughs> İşte.
İçimizden böyle geçip durma Gorfo. <laughs> Gıdıklanıyoruz.
Uyarı olsun diye gıdıklıyorum. Ama dediklerimi yapmazsanız canınızı fena halde yakarım.
Saçmalama Gorfo, ne yapabilirsin ki?
Görürsün sen şimdi. Ay.
Gorfo, ne yapıyorsun sen bakayım?
<laughs> Kulina sen miydin? Gel gel. Ben de bu oyuncakları biraz hizaya getirmeye çalışıyordum.
Senin üzerine vazife mi bunlara?
İyi de birinin bunları yapması gerek.
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle bakayım?
Ha?
Sevgili oyuncaklarım, bizi biraz yalnız bırakır mısınız?
Tamam.
Neler söylediğinin farkında mısın sen Gorfo?
Artık eski Gorfo yok. İtip kalktığınız, adam yerine koymadığınız Gorfo öldü artık. Bundan böyle yedi bela Gorfo'yum ben.
Aa, delirmiş bu ayol.
Başperi olabilirsin ama senden korkmuyorum.
Seni kimin bu hale getirdiğini biliyorum.
Ha?
Sen o şokere güvenerek mi benimle böyle konuşuyorsun ha?
Evet, ona güveniyorum. Ne var?
Aa, öyle mi? Al bakalım o zaman.
Hayır, hayır, bana bunu yapamazsın Kulina, lütfen.
Öyle de bir yaparım ki.
Hayır, lütfen. Olamaz. Sadece kafam ve kollarım kaldı. Ne yapacağım şimdi?
Bundan sonra böyle kal da aklın başına gelsin Gorfo.
Ama Kulina, her şey bir şakaydı. Lütfen beni eski halime getir. Lütfen. Lütfen Kulina, lütfen. Ay, ne yapacağım şimdi? Kulina. Kulina nerede? Kulina. Ben vücudumu istiyorum Kulina, lütfen. Böyle dolaşmak istemiyorum. Kulina.
Olacakları düşündükçe şimdiden heyecanlanıyorum.
Nihayet döndün Şoker Efendi. Sabahtan beri seni bekliyorum.
Ne oldu Kulina?
Ne olduğunu sen çok iyi biliyorsun. Saçımı o hale getirmek ne demekmiş göstereceğim sana.
Sen modadan anlamıyorsan ben ne yapayım yani? İyilik yapmaya çalışmıştım. Hem bence çok yakışmıştı.
Öyle mi? Al bakalım, bu da sana çok yakışacak.
Çok teşekkür ederim Kulina. Eminim çok güzel olmuştur. Ben gideyim de kendime bir bakayım. Şu hale bak. Ben ona iyilik yapmaya çalışıyorum. O bana neler yapıyor. Umarım bir gün benim değerimi anlar.
Ay, bu halinle Şoker, çok korkunç görünüyorsun.
Asıl sen kendi haline bak.
Kulina beni bu hale getirdi. Bana yardım eder misin?
Ellerine sağlık. İyi yapmış. Bana kalsa tamamını silerdim.
Lütfen Şoker, biz arkadaşız öyle değil mi? Benim için onunla konuşur musun? Lütfen.
Hiç uğraşamam. Ne halin varsa gör. Koca kafa.
Ne yapacağım ben? Bu halimle asla bir çizgi film yıldızı olamam. Ne yapacağım? Kulina lütfen beni eski halime getir.
Kulina.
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 Hah.
Kulina.
Ha.
Kulina.
Kulina.
Sana söyleyeceğim çok önemli bir haber var.
Aa, neymiş bu önemli haber acaba? Ay bak şimdi çok merak ettim.
Güle güle Kulina. Dönüşte müdürü beraberinde buraya getireceksin. <laughs> Ne kadar eğlenceli değil mi?
Düşünebiliyor musun Kulina? Parmağım kesildi ve kanadı. Ne güzel, öyle değil mi? Süre doldu mu Kulina? İnsan oldun mu acaba?
Hayır nanacığım. Daha insan olmana epey zaman var.
Peki ama bu ne demek oluyor?
Sanırım yavaş yavaş insan olmaya başlamışsın. Ama bu henüz tam olarak insan olduğun anlamına gelmiyor. Getir bakayım elini. Bak gördün mü?
Aa, hiç iz yok.
Aa,
Tamamen geçmiş. Gördün mü Makbuş?
ay üstüme iyilik sağlık.
Eğer tam olarak insan olsaydın elin hala yaralı olurdu.
Ben de ne kadar sevinmiştim oysa.
Daha o kadar sevinme bakalım Nana. İnsan olmayı beceremedin işte.
Ay sıkma canını, bu da iyi bir şey. İnsan olmaya başlamışsın işte. Ay sevinmelisin nanacığım buna.
Ama böyle giderse yakın zamanda insan olmayı başaracak. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Ama ne yapmalıyım? Ah!
Bayram seyran, hafta sonu demiyor, durmadan çalışıyorum bu ilim irfan yuvasında. Tek amacım sana layık bir evlat olabilmek. Gerçi Kulina Hanım'la şöyle Göksu'da küçük bir hafta sonu gezintisi hiç de fena olmazdı ama... Ne yapalım? Kendimi bir garip hissediyorum. Bana bir şeyler oluyor.
Kulina, ne olur beni eski halime getir.
Hayır canım olmaz. Hele bir aklın başına gelsin de ondan sonra çekil bakayım şöyle.
Ay, ay.
Ha?
Oh, vesikalık fotoğraf gibi dolaşıyorum. Ben ne yapacağım böyle?
Aman Allah'ım! Neler oluyor bana? Neredeyim ben? Bu bir kabus olmalı. Odamda çalışırken nasıl geldim ben buraya?
Aa, ben bu adamı bir yerden tanıyorum ama nereden?
Aa!
Aa!
Olamaz. Olamaz. Gözümü açıyorum, kapıyorum. Yine aynı yerdeyim.
Aslında öyle yapmak istememiştim. Bak hatırlıyorsan geçen hafta da sen Ama öyle yapmak istememiştim.
Nasıl düştüm ben buraya? Bunlar da kim böyle?
Merhaba. Yeni mi geldin buraya?
Merhaba. Evet, yeni geldim. Söyler misiniz bana? Neresi burası? Aklımı kaçırıyorum galiba. Öteki taraf dedikleri böyle bir yer mi acaba?
Burası oyuncaklar dünyası. İlk gelenler hep böyle şaşırır.
Ha?
Ama bundan sonra hep burada yaşayacaksın.
Burada mı yaşayacağım? Olur böyle şey canım. Benim işim gücüm var. Öğrencilerim beni bekler. Buradan nasıl çıkılır? Rica etsem bana gösterebilir misiniz? Çıkış kapısı nerede?
Hah, buradan çıkış yok ki. Artık hep burada yaşayacaksın.
Ama benim buradan derhal gitmem gerekir. Ben burada kalamam. İmdat! İmdat! Yardım edin bana, kurtarın beni.
Aa, ne tuhaf bir oyuncak, öyle değil mi?
Gerçekten böylesi daha önce hiç gelmemişti.
Yüce Kulina, yeni bir oyuncak geldi.
Aa, ne zaman?
Biraz önce koridorda gördük. Aslında pek oyuncağa da benzemiyor ama... buraya geldiğine göre oyuncaktır değil mi?
Herhalde. Ay yalnız anlamadım. Nasıl oyuncağa benzemiyor?
Benzemiyor işte. Böyle şişman, kel kafalı, gözlüklü. Daha çok insana benziyor.
Bu tarif bana birini hatırlattı ama... Ay olacak şey değil, imkansız. Hadi gidip bir görelim bakalım şu yeni oyuncağı.
Hadi.
Hadi.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Dönüyorum, dolaşıyorum, yine aynı yere çıkıyorum. Buradan bir kurtuluş yok mu? Ne yapacağım ben?
Aa, ay bu nasıl olur?
Aman ya Rabbi, gözlerime inanamıyorum.
Ah.
Kulina Hanım.
Ay sakin olun. Ay.
Kulina onu tanıyormuş.
Aa, hatırladım ben bu keltoşu.
Gorfo, suratını silinmesini istemiyorsan kapa çeneni.
Ay ay tamam tamam canım.
Kulina Hanım, bana neler olduğunu anlatır mısınız? Söyler misiniz bana? Benim ne işim var burada?
<laughs>
Burası neresi?
Burası ne tuhaf bir yer sultanım. Bizim ne işimiz var burada? Kabus görüyorum diyordum ama siz karşıma çıktıktan sonra kabus tatlı bir rüyaya dönüştü.
Bu adam ne tuhaf konuşuyor ya.
Yalnız burada yaşayanların bana terbiyesi biraz eksik geldi. Kulina Hanım, siz buraya daha önce hiç geldiniz mi?
Ah, bunu yapanı bir elime geçirirsem ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Efendim?
Ah, belki bu sizin bir hayaliniz. Hayalinizin içinde ben de varım. Öyle ya, yoksa böyle tuhaf bir yer olur mu?
Odamda çalışıyordum. Birdenbire kendimi burada buldum.
Bana olan ilginiz aklınızı başınızdan aldı herhalde, ha?
Hay Allah, tabii. Ben bunu nasıl da düşünemedim. Kara sevda demek ki benim aklımı başımdan almış. Ama ziyanı yok. Hayallerimde de olsa sizin yanınızda olmak bana yeter.
Ah. Ay neler diyorsunuz ha? Bu iş mutlaka şokerin başının altından çıkmıştır. Ah, ah müdürcüm siz şöyle oturun birazcık istirahat edin. Benim biraz işim var.
Ama sultanım, beni burada yalnız başıma bırakmayın. Zaten sizi bulana kadar akla karayı seçtim.
Merak etmeyin birazdan dönerim. Ah şoker elimden çekeceğim var şimdi. <laughs> Ha.